Stratejik plan ve performans planının İl Genel Meclisi'ndeki görüşülme sırası nasıldır? İl Özel İdaresi'ndesin. on üç videodan dokuzuncusundasın. iki yüz yirmi beşinci soru bitecek inşallah bu videoyla. Bütçeden sonra görüşülür. Bütçeden önce görüşülerek kabul edilir. Bütçeyle birlikte görüşülür. Ayrı bir toplantıda görüşülür. Görüşülmesine gerek yoktur. Cevap. Stratejik plan ve performans planı bütçenin hazırlanmasına esas teşkil eder ve İl Genel Meclisi'nde bütçeden önce görüşülerek kabul edilir. Öncesinde olduğuna dikkat et. iki yüz ikinci soru. Kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan memurlar hangi kadrolarda görevlendirilmek üzere valinin talebiyle kendi kendilerinin isteği, kurumlarının muvaffakiyetiyle il özel idarelerinde çalışabilirler? Hangi kadro? Tüm memur kadrolarında, sadece uzman kadrolarda, birim müdürü ve üstü yönetici kadrolarda, sadece genel sekreter yardımcı kadrolarında, sadece denetim elemanı kadrolarında. Cevap: birim müdürü ve üstü yönetici kadrolarda, kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşlarında istihdam edilecek olan memurlar. bir. Valinin talebi. iki. Kendi isteği. üç. Kurumlarının muvaffakiyetiyle il özel idarelerinde birim müdürü ve üstü kadrolarında görevlendirilebiliyor bunlar. Bak, bir kadro açık olacak, birim müdürü ve üstü. Vali isteyecek birini. O istediği, o da, o da vali isteyecek. İkisi karşılıklı rıza yani. Kurumlarının da muvaffakiyeti olacak. Yani evet bu adam gidebilir diyecek. Denetimin amacı yönetim ve kontrol sistemlerinin hangi duruma gelmesine rehberlik etmektir? Denetim aslında ne demektir? Cevap direkt söyleyeyim. Geçerli, güvenilir, tutarlı demektir. Denetim, çalışanların ve İl Özel İdaresi Teşkilatı'nın gelişmesine, yönetim ve kontrol sistemlerinin geçerli, güvenilir ve tutarlı duruma gelmesine rehberlik etmek amacıyla olur. Boş bir soru olmuş biraz. İl Özel İdaresi ve bağlı kuruluşlarının faiz dahil iç ve dış borç stoku tutarı en son kesinleşmiş bütçe gelirleri toplamının yeniden değerlendirme oranıyla arttırılan miktarını aşamaz. Bunun bir istisnası vardır. Nedir? bir. Cari harcamalar için yapılan borçlanmalar. iki. Personel maaşları için yapılan borçlanmalar. üç. Cumhurbaşkanı tarafından altyapı yatırımları, borçları. dört. Kısa vadeli nakit ihtiyaçları için borçlar. beş. İstisnası yok. Cevap.
İl özel idarelerinde ileri teknoloji ve büyük tutarda maddi kaynak gerektiren altyapı yatırımlarında Cumhurbaşkanı tarafından kabul edilen projeleri yapmak üzere borçlandırmalar bu hükmün miktarının dışında kalır. Yani dikkate alınmaz. Büyükşehir'de de öyle, belediyede de öyle. Şimdi il özel, belediye, büyükşehir hepsi yani belli bir oranda borç yapabiliyor. Ama Cumhurbaşkanı işin içine girdi, onunla ilgili bir iş içine, içine girdi. O zaman orayı Cumhurbaşkanı düşünür. Yani orada bir sınır yok. İtiraz edilen veya edilmeyen tespit tutanakları kaç gün içinde il encümeni tarafından karara bağlanır? yedi, on, on beş, otuz, altmış. Tespit tutanakları, itiraz edilen veya edilmeyen tespit tutanakları on beş gün içinde yine il encümeni tarafından karara bağlanır. Bak meclis değil. Oraya dikkat et. Büyükşehir Belediyesi bulunmayan bir ilin ilçe merkezinde yaşayan bir seçmen hangisi için oy kullanmaz? Sivas'ı düşün. Belediye başkanı, belediye meclisi, il genel meclisi, mahalle muhtarı, köy muhtarı. Bir ilin ilçe merkezinde yaşıyor. Tabii ki cevap köy muhtarı. İlçelerde, merkezlerde köy olmaz. İl, ilçe ve belde merkezlerinde yaşayan seçmenler, belediye başkanı, belediye meclisi, il genel meclisi, mahalle muhtarı ve mahalle ihtiyar heyeti için oy kullanır. Ama köyde yaşamadıkları için oy kullanmazlar. seksen iki Anayasası'na göre merkezi idarenin mahalli idareler üzerindeki idari vesayet yetkisinin amaçları vardır. Hangisi bunlardan biri değildir? Daha önce çözmüştük. Bir daha çözüyoruz. bir. Kamu görevlerinde birlik sağlama. iki. Toplum yararını koruma. üç. Mali ihtiyaçları gereği gibi karşılama. dört. Mahalli idarelerin mali denetim kaynaklarını denetleme. beş. Mali hizmetlerin idarenin bütünlüğü ilkesine uygun şekilde yürütülmesi. Cevap. Bak, birlik sağlama var. Toplum yararı var. Mahalli ihtiyaçlar var. İdari bütünlük var. Ama mali kaynaklar denetleme gibi şeyi yok. İl Özel İdaresi'nin karar organı hangisidir? Her yerde il özel, belediye, büyükşehir her yerde karar organı meclistir. Burada da İl Genel Meclisi tabii ki. iki bin yirmi iki yılında İl Özel İdaresi'ne verilen görev ve yetki hangisidir? İl Özel'e tek değil. Belediyeye de büyükşehire de verildi. Neydi o? Direkt hatırlaman lazım. Cemevlerinin yapım bakım onarımı ve mabet ifadeleri falan eklendi. iki bin yirmide ne eklenmişti? Bisiklet yolları, elektrikli skuter ifadeleri falan. Üçüne de eklendi. Peki bu tam işini iki bin yirmi ikide tam okuyalım maddeyi. İl Özel İdaresi, belediye, büyükşehir aynı. İl sınırları içinde mabetler, kültür ve tabiat varlıkları, tarihi doku ve kent tarihi bakımından önem taşıyan mekanlar ile cemevlerinin yapım bakım onarımı yapılabiliyor. Mabet unutma, kültür varlıkları unutma.
İl Özel İdaresi ve belediyelerin katı atık hizmetleri hangi coğrafi alanda görevli oldukları hizmetlerdendir? İl Özel İdaresi katı atıkta ilin tamamından mı sorumlu? Yoksa sadece il merkezi mi? Sadece köy mü? Sadece belediye sınırı dışı mı? Yoksa mücavir alan sınır içinde mi? Cevap iki yüz onuncu soru. Sadece belediye sınırları dışında görevlidir. Unutma, ilin tamamından değil. İl Genel Meclisi, İl Özel İdaresi adına imtiyaz verilmesine ve hangi model ile yatırım yapılmasına karar verebilir? Direkt cevabı okuyorum. Yap işlet veya yap işlet devret modeli. Bununla yapıyor. İl Meclisi'nin görevi bu bu arada. İl Genel Meclisi Başkanlık Divanı'ndaki katip üyelerinin sayısı ve statüsü nedir? İl Genel Meclisi'nde katip üyeler var. Kaçar adettir? İkisi asil, ikisi yedek, dört. Sadece iki asil. Dördü asil. İkisi asil, dördü yedek, dördü yedek. Cevap iki asil, iki yedek. Toplam dört tanedir. Hatta şunu hatırlatalım. İl Genel Meclisi biliyorsun başında vali yok. Beşinci gün toplanıyor bunlar. Üç gün içinde başkanlık divanı oluşturuyorlar. Orada İl Genel Meclisi için söylüyorum. Bir başkan, iki tane vekil, dört tane katip üye. Katip üyelerin ikisi yedek. Vekiller birinci vekil ve ikinci vekil diye isimlendiriliyor. Meclis başkanı ve vekillerinin bulunmadığı bir il genel meclisi toplantısına kim başkanlık eder? Vali, en yaşlı üye, genel sekreter, toplantı yapılmaz, ikinci başkan vekili. Cevap, İl Genel Meclisi meclis başkanı yoksa birinci başkan vekili. O da yoksa ikinci başkan vekili yapar. Tamam. Yani başkan yoksa birinci başkan vekili, o da yoksa ikinci başkan vekili, o da yoksa toplantı olmaz. Tamam. İkinci başkan vekili de olmazsa toplantı olmasın yani bir zahmet. Diğer soru. İl Genel Meclisi olağanüstü toplantı çağrısı ve gündemi en az kaç gün önceden üyelere bildiriliyordu? Belediyede, büyükşehirde de hepsinde aynıydı. Cevap en az üç gün önceden mutat usullerle falan ilan ediliyor. İl Genel Meclisi'nde oylama şekilleri arasında hangisi yoktur? Meclis diyoruz bak. Gizli, işaret, ad okuma, elektronik oylama hepsi yer alır. Cevap elektronik oylama yok henüz. O kadar modern değiliz. İl Genel Meclisi'nde gizli var, işaret var, ad okuma var. Bak oy verme şekilleri demiyoruz. Onlar biliyorsun kabul, red, çekimserdi. Encümenlerde nasıl kabul ve red vardı, çekimser yoktu. Burada farklı oylama şekilleri. Gizli, işaret, ad. İhtisas komisyonları dışında kalan komisyonlar. Kendilerine havale edilen işleri sonuçlandırmak için meclis toplantısını mütakip en fazla kaç iş günü içinde to- e, toplanır?
üç, beş, yedi, on, on beş. Cevap tabii ki beş. Meclis toplantısını mütakip İmar ve Bayındırlık Komisyonu on iş günüydü hatırlarsan. Diğerleri hepsi beş iş günüydü. Adı ne olursa olsun. Denetim Komisyonu çalışmasını tamamladıktan sonra raporunu izleyen ayın kaçın, kaçına kadar meclis başkanlığına sunar? İl özeldesin bak, ona göre düşün. Ayın birine kadar, on beşine kadar, onuna kadar, on beşine kadar, ay sonuna kadar. Cevap on beşine kadar. Denetim Komisyonu biliyorsun il özelde Ocak ayında oluşturulur. Diğerlerinde de Ocak'ta oluşturulur da diğer ifadeler farklı. Şubat ayı sonuna kadar işini tamamlar. İzleyen ayın on beşine kadar da meclis başkanlığına sunar. Kanun bunu diyor. Bak Ocak'ta kuruluyor. Oluşuyor daha doğrusu. Şubat sonuna kadar işini yapıyor. Kanun der ki izleyen ayın on beşi yani Mart'ın on beşine kadar da meclis başkanlığına sunuyor. İl encümeni vergi, resim ve harçlar dışında kalan ve miktarı kaç Türk lirasına kadar olan ihtilafların sulhüne karar verir. bir milyar, iki milyar, üç milyar, dört milyar, on milyar, yirmi beş milyar. Encümen vergi, resim dışlar, harçlar dışında kalan beş bin Türk lirasına kadar sulhe karar veriyor. beş milyar eski ifadeyle. beş bine kadar encümen. Peki beş binden fazlaysa tabii ki meclis işin içine giriyor. E bu sınırlı aynı hak tesisi vardı. O neydi? üç yıl dahil orası encümen. üç yıldan fazla yirmi beş yıla kadar yine mecliste. İl Özel İdaresi Teşkilatı'nda hukuk işleri birimi ne şeklinde kurulur? Daire başkanlığı mı, genel müdürlük mü, şube müdürlük mü, müdürlük mü, müşavirlik mi? Cevap, ilin nüfusuna ve ihtiyacına göre oluşturulacak birim müdürlüğü şeklinde kurulur. Yani müdürlük şeklinde kurulur aslında o da. Genel sekreter hizmetlerinin yürütülmesine kime karşı sorumlu? İl Genel Meclisi, İl Encümeni, İçişleri Bakanı, Vali, halka karşı. Cevap, Genel sekreter belirtilen hizmetlerin yürütülmesinden valiye karşı sorumludur. İl özeldeyiz. Umarım unutmuyorsun orayı. Çünkü büyük şehirde ise Büyükşehir Belediye Başkanı'na karşı sorumlu. Peki bunlar nasıl atanıyordu bir de hatırlayalım. Vali istiyordu, İçişleri atıyordu. Büyükşehir'de Büyükşehir Belediye Başkanı istiyordu, Çevre Şehircilik atıyordu. Görevden uzaklaştırma önleminin devamında kamu yararı bakımından yarar görülmemesi halinde bu önlem kim tarafından kaldırılır? Görevden uzaklaştırılmış ama herhangi bir yarar şeyi yok. Kim kaldırır? Usulde paralellik ilkesine göre, yetkide paralellik ilkesine göre nasıl kurulduysa, kim yaptıysa öyle de kalkar, öyle de kaldırılır.
Görevden uzaklaştıran kimdi? İçişleri. O zaman İçişleri Bakanı bir daha kaldırır. Cevap bu. Ne kadar sürede bir gözden geçiriliyordu? İki ayda bir. O ayrı. Usul ve esaslara aykırı olarak borçlanan il özel idaresi sorumluları hakkında fiilleri daha ağır bir cezayı gerektirmediği takdirde Türk Ceza Kanunu'nun hangi hükümleri uygulanır? Zimmet, irtikap, rüşvet, görevi kötüye kullanma, denetim görevinin ihmali. Dikkat! Belirtilen usul ve ay-, e, esaslara aykırı borçlanan il özel idaresi sorumluları hakkında. Yani nasıl? Kanun demiş ki şu kadar borçlanırsa o daha üstüne çıkmış. Kanun demiş ki şu kadar eleman çalıştırabiliyorsan o daha çok çalıştırıyor. Yani bildiğin suç işliyor. T C K madde iki yüz elli yediye göre görevi kötüye kullanma cezası verilir. Ve zarar da ondan karşılanır. İş yeri kapatma yaptırımı nasıl bir uygulamadır? Cevap, iş yerinin mühürlenmesi suretiyle olur. İl Özel İdaresi tarafından toplatılan sağlığa zararlı mallara ne olur? Sahibine iade edilir, açık arttırma ile satılır, imha edilir, ihtiyaç sahiplerine dağıtılır, müzeye kaldırılır. Yapılan inceleme ve tahlil sonucunda sağlığa zararlı ise imha edilir. İl Özel İdaresi'nin tahsis ettiği taşınmazın, son soru bu, bu videonun, tahsis amacı dışında kullanılması durumunda yapılacak işlem nedir? Bir şey için tahsis edilmiş, o amaç dışında kullanılıyor. Evet, cevap kiraya verilir, tahsis işlemi iptal edilir, para cezası uygulanır, tahsis süresi uzatılır, satışa çıkarılır. Cevap, bu taşınmazların tahsis amacı dışında kullanılmasında tahsis işlemi iptal edilir. Bu da böyle biline.